Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ramazan'ın bizde ne bırakması lazım? Bizim üzerimize ne etki bırakması lazım? Bizim kulluğumuzun kalitesini arttırması lazım. Kulluğun kalitesi tek midir? Ya hepimiz aynı Kur'an'a inanıyoruz. Hepimiz aynı namazı kılıyoruz. Ama Rabbimiz hepimizin kulluğuna aynı kıymeti mi veriyor? Hepimiz, hepimizin namazına aynı kıymeti mi veriyor? Bugün asıl meselem bu. Bunu anlatmaya çalışacağım size. Cemaat-i Müslümin. Hepimiz Müslümanız. Hepimiz aynı kitaba inanıyoruz. Ama Allah katında hepimizin değeri maalesef aynı değil. Cennette dereceler var böyle, dereceler. Bazısı bazısına böyle yıldızlara, buradan bizim yıldızlara baktığımız gibi bakacak. Ve öyle gıpta edecek. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki lem yeteharrez ehlul cenneti illa sa'ate merrat bihim lem yezkuru ismullahi teala fiha. Cennet ehli hiçbir şey pişman olacak, olmayacak. Neye pişman olacak? Öyle bir saate pişman olacak ki o saat içerisinde Allah'ı zikretmemiş. Niye bu pişmanlığı yaşayacak? Çünkü o saatte Allah'ı zikretseydi, zikretseydi derecesi daha yükselecekti. Evet, hepimiz cenneti istiyoruz ama cenneti nasıl isteyelim cemaat-i müslimin? Derecemiz yüksek olsun. Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. Rabbimiz diyor ki Fatır suresinin otuz ikinci ayetinde, biz o kitabı kullarımızdan seçtiklerimiz bir kısmına varis kıldık. Kime varis kıldı? Biz Müslümanlara varis kıldık. Ümmeti Muhammed'e. Sonra onlardan bir kısmı kendisine zulmetti. Birinci sınıf. İman etmiş, Müslüman olduğunu söylüyor ama namaz kılmıyor. İkincisi ve minhum muktesit. Bir de muktesitler var, ortada olanlar. Bunlar namazlarını kılıyorlar yani. Zekatlarını veriyorlar, ibadetlerini yapmaya çalışıyorlar ama üçüncü sınıf gibi değil. Üçüncü sınıf hangisi? Ve minhum sabiqun bil hayrati biiznillah. Bunlar hayırda yarışanlar. Adamın işi gücü hayır. Hiç boş vakti yok. Televizyon karşısında lak lakla bunu göremezsin. Bunun işi gücü Kur'an, bunun işi gücü sünnet, bunun işi gücü ibadet ve bunun işi gücü hayır. İşte bunlar üçüncü sınıf hayırda yarışanlar. İşte biz onlara böyle bakacağız. Böyle bakacağız. Şimdi Rabbimiz Teala Hucurat suresinde şöyle buyuruyor. قَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ وَإِنْ تُطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُمْ مِنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Bedeviler diyor, dediler ki iman ettik. Bedeviler iman ettik dediler. De ki siz iman etmediniz. Siz boyun eğdiniz, teslim oldunuz. Ve eğer Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz Allah yaptıklarınızdan hiçbir şey eksiltmez. Allah çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Ne demek bu? Bu şu demek cemaat-i müslimin. Her Müslüman oldum diyen kimse iman etmiş değil. İman kalbine sinmiş değil. Yani Müslüman ve mümin aynı şey demek değil. Eğer eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dediysek Müslümanız. Peki mümin miyiz? Bu ayet-i kerimeye göre mümin henüz değiliz. Mümin olabilmemiz için ne olması lazım? Cemaat-i Müslümin, imanın kalbe tam yerleşmiş olması lazım. Nasıl yerleşir iman kalbe tam olarak? Şimdi bir adama desen ki kolunu uzat, baltayla vuracağım. Baltayla vuracağım. Adam uzatır mı kolunu? Uzatmaz. Niye uzatmaz? Çünkü iman etmiş ki o balta o kola, kola indiği zaman kol kopacak. İman etmiş. Demek ki iman etmiş olan kimse korkusunun gereğini yerine getirir. E bizler cennette ve cehenneme iman ettik mi? Ettik. E o zaman cehenneme iman etmiş olan kimse o cehennemden kaçmak için baltadan kaçtığı gibi kaçar mı? Kaçar. Hatta daha fazla kaçar. Çünkü kolu kesilse yaşamaya devam eder. Yani çok büyük tehlike yok. En fazla ölür. Ama cehennem öyle değil. Ebedi, hiç bitmeyen bir azap. Sürekli tazelenen bir azap. E daha, onun korkusu daha fazla olması lazım değil mi? Öyle. O zaman demek ki adam iman etmemiş. Müslüman olmuş, İslam'a girmiş. Allahu Teala onun İslam'a girişini kabul ediyor. Ama iman daha kalbe inmemiş. Birinci sınıf bu. Müslüman ama iman kalbe inmemiş. İkinci bir sınıf var. İkinci bir sınıf var. Rabbimiz işte bu Müslüman olanı anlattık. Mümin olanı da bize nerede anlatıyor biliyor musunuz? En güzelini Müminin suresinin girişinde anlatıyor. Gidip eve bakabilirsiniz. Müminin suresinin ilk on bir ayeti. O arada Rabbimiz şöyle başlıyor. Kad eflehel müminun. Müminler kesinlikle kurtulmuştur. Kesinlikle. Nerede kurtuldu? Hem dünyada kurtuldu hem ahirette kurtuldu. Kafirlerin zengin olması sizi yanıltmasın yani. Rabbimiz diyor ki bir ayette, biz müminlerin kalplerinin onlara meyledeceğini bilmesek onların evlerinin tavanlarını, merdivenlerini gümüşten yapardık. Onlara eşyalarını altından verirdik. Ki bu dünyada yapacaklarını yapsınlar, ahirette hiçbir mazeretleri kalmasın. Müminler bu dünyada kurtulmuş olmaları onların zengin olmasıyla alakalı değil. Kalpleri ferah. Annesi anne, babası baba, evladı evlat. Böyle yani. Kalbi ferah. İntihar etmiyor müminler. Allah'a zikir, zikirle geçiriyorlar zamanlarını. Sonra e, cen, ahirette de cennet var. Kurtulmuşlar yani. Hem bu dünyada hem ahirette kurtulmuşlar. Sonra Rabbimiz devamındaki ayetlerde mümini anlatıyor. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ.
Onların salatları, namazları haşyet içerisindedir. Korku içerisindedir. Allah'tan korka korka kılarlar. Az önce bahsettiğim gibi böyle pıtı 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 teravih kılmaz onlar. Mümine yakışmaz o. Mümin der ki bu namaz bana, namaz bana yakışmıyor. Hocam ben eve gideceğim, evde kılacağım namazı. Böyle olmaz teravih der. Böyle pıtı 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 yirmi dakika. Yok, kabul etmiyorum ben bunu. Ben gecemi haşyetle geçireceğim. Korku içerisinde namazımı kılarak geçireceğim. O benim kalbime daha siniyor der. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Ve onlar zekatta faildirler. Zekatta aktiftirler. İnfak etmek için uğraşırlar. Yani Ramazan geldi, ya gene zekat vereceğim. Hadi bakalım mal gitti, para gitti. Ulan şu zekat veriyor ama hiç içimden de gelmiyor. He, mecbur olduğumuz için demez. Mümin o zekatı seve seve verir. Çünkü bir taraftan diyor ben veriyorum, hop öbür taraftan cennet geliyor. Buradan zekat verdim, oradan cennet bileti. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Ve onlar boş işlerden de yüz çevirmişlerdir. Hiç boş işle alakası olmaz müminlerin. Gerçek mümini anlatıyorum ha. İkinci sınıf bu. Muktesit dediğimiz sınıf. Üçüncü sınıfa daha gelmedik. Muktesit. Muktesit olanlar, ortada olanlar yani. Hayırda yarışanlar değil. Onların halleri daha başka, daha güzel. Yani gerçek mümin boş işten yüz çevirmiştir. Müminin özelliklerinden birisi budur. Nedir boş iş? Bakalım hayatımıza ne kadar boş var? Dedikodu, gıybet, böyle lakırdı, boş lakırdı. Allah'ın zikrinin olmadığı lakırdı. Televizyon, akşama kadar televizyon eğer açıksa demek ki mümin olamadık cemaat-i müslimin. Akşama kadar aynı haberleri beş sefer, altı sefer tekrar edip de Kur'an'dan yüz çevirdiysek, Kur'an'ı yüzüstü bıraktıysak, Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerini okumuyorsak maalesef beş vakit namaz kılmamıza rağmen tam mümin olamamışız demektir cemaat-i müslimin. Kendimizi düzeltelim. Kendimizi düzeltelim. Sonra وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Ve onlar namuslarını muhafaza ederler. Namuslarını da muhafaza ederler. Ve ondan sonra namusla ilgili ayetleri anlat, aktardıktan sonra Rabbimiz ondan sonra tekrar söylüyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِصَلَاتِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar muhafizun, namazlarını da muhafaza ederler. Bak namazla başladık, namazla bitiriyoruz. Onlar namazlarını da muhafaza ederler. Çünkü namaz hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Cemaat-i Müslümin bu ikinci sınıftı. Üçüncü sınıf hayırda yarışanlar kim? Onları da Rabbimiz Furkan suresinde anlatıyor. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Rabbimiz Furkan suresinde özel kullarını anlatıyor. Onları da dilerseniz okuyabilirsiniz. altmış üçüncü ve yetmiş altıncı ayetlerde. Gidin evinize bakın. Rabbimizin güzel kulları, özel kulları nasılmış? O hayırda yarışanlar nasılmış? O ayet-i kerimede Rabbimiz onlara şöyle anlatıyor. İlk anlattığı şey, yeryüzünde tevazuyla yürürler. Tevazuyla yürürler. Ne demek? Yani bu adamlar namazı, ibadeti, her şeyi içselleştirmişler.
Ve ahlaklarına yansıyor artık, duruşlarına. Böyle bakışlarına yansıyor böyle. Onları gördüğünüz zaman Allah'ı hatırlarsınız. Onları gördüğünüz zaman hoşunuza gider. Böyle onlardan ibret alırsınız. Ve ibâdur rahmân yemşûne alâ havne. Yeryüzünde tevazu ederler. Ve izâ khâdabahumul cahilûne kâlû selâme. Ve cahiller. Cahiller kimler? Kafirler yani. Onlarla alay ettikleri zaman, dalga geçtikleri zaman, laf ettikleri zaman onlara selam der geçerler. Umurlarında bile olmaz. Bak, hem tevazuyla yürüyorlar hem de cahillerin, kafirlerin, müşriklerin laf atmalarına da cevap vermiyorlar. Selam diyorlar onlara. Sonra Rabbimiz onların namazlarını anlatıyor. Onların namazları artık gece namazı olmuş. Biz müminler beş vakit namazı güzel kılmaya çalışıyorlar ama hayırda yarışanlar gece namazı kılıyorlar cemaat-i müslimin. Kızgınlıklarını yutuyorlar. Birisi onlara böyle kızgınlıkla seslenir, yutarlar. Hiç. Hiç sıkıntı. Öyle güzel kullar bunlar. İşte cemaat-i müslimin, bizler önce Müslümanlıkta kalmayalım. Müslüman neydi? Dine yeni girmiş, Allah'ın ibadet emirlerini yerine getirmiyor. Burada kalmayalım, mümin olalım. Namazımızı huşu içerisinde kılalım. Orada mı kalalım? Hayır, orada da kalmayalım. İnşallah bu Allah'ın güzel kulları arasına girmeye çalışalım. İbadetlerimiz ahlakımıza tesir etsin. Bu aşamaya gelirsek, işte ahirette bunların halini Rabbimiz bize nerede anlatıyor? Vakıa suresinde anlatıyor. Vakıa suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve entüm ezvacen selâse. yedi ve on birinci ayette üç sınıf anlatıyor. Ve onlar ahirette hesap gününde üç sınıf ayrıldıkları zaman diyor Rabbimiz. Birisi, bu üç sınıftan birisi ashab-ı meş'eme. Ashab-ı meş'eme. Vay diyor onların haline. Nedir ashab-ı meş'eme? Sol ashabı. Kitaplarını sol taraftan alanlar. İnsanların bir kısmı, bunların arasında Müslümanlar da var dedik ya, Rabbimiz kitabı üç sınıfa verdi. Birisi kendisine zulmeden, birisi ortada olan, birisi hayırda yarışanlar. İşte ashab-ı meş'eme kitabı sol taraftan alınacak. Niye? Kendisine dünyada zulmetmiş. Allah ona kitabı vermiş, arkasına atmış. Müslümanın birisi namaz kıl demiş, arkasına atmış, dönmüş gitmiş. E ne olacak? E kitabı sol taraftan alacak. O zaman keşke toprak olsaydım diyecek. Keşke toprak olsaydım diyecek. Amme yetesâlün en sonunda okuyoruz onu. Keşke toprak olsaydım. Keşke annem beni doğurmasaydı. Keşke hiç yaşamamış olsaydım diyecek. Allah muhafaza. Pişmanlığımızı burada yaşayalım cemaat-i müslimin. Buradaki pişmanlık çok kıymetli. Ahirette hiçbir işe yaramıyor. Sonra ikinci sınıf. Ve ashabul yemin. Sağ taraf ashabı. Onlar mutlu olacaklar, sevinecekler. Niye? Cennette onlara güzel mükafatlar var. Müminlerin mükafatları. Dedik ya, namazı huşu içerisinde kılanlar.
Bir de ne var? Ashab-ı mukarrabun. Allah'ın yakınlarım dedikleri, en yakınlarım dedikleri. İşte onlar ne dedik? Dünyada ne yapıyorlardı? Hayırda yarışıyorlardı. Bir de özellikleri neydi? İbadetleri onların ahlakına tesir etmişti. Yürüyüşlerine, duruşlarına, gece namazlarına. Kafirler, müşrikler onlara laf attıkları zaman selam deyip geçiyorlardı. Öyle güzel insanlardı. İşte onları Allahü Teala cennette yakınlarım diyecek. Onlara böyle hesap da yok. Böyle hesap görme yok onlara. Biz hepimiz hesaba tir tir çekileceğiz. Onlar hemen yakın alınacaklar yani. Cennete hemen sokulacaklar. Ve dereceleri nasıl olacak? Böyle bakacağız biz onlara. Ya keşke onlardan olsaydık diyeceğiz. Ve neyi hatırlayacağız? Şu okuduğum hadis-i şerifi. Cennetteki insanlar hiçbir şeye pişman olmazlar. Sadece bir şeye pişman olurlar. Allah'ın zikrinin içerisinde olmadığı bir saati geçirdiklerine pişman olurlar. Keşke ben o saatte de Allah'ın zikrini geçireydim de şunlara birazcık yaklaşaydım diyecekler. İnşallah cemaat-i müslimin biz ashab-ı meş'emeden olmayalım, kitaplarını sol taraftan alanlardan. Ashab-ı yeminden ve ashab-ı mukarrebundan olmaya çalışalım cemaat-i müslimin. Ramazan'ın bizim üzerimizde bıraktığı şey bu olsun. Derecemiz artsın. Derecemizi arttırmaya çalışalım. Rabbim hepinizden razı olsun.